Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan'la birlikte Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Antalya Kültür ve Cemevi'nde canlarla bir araya geldi. Başkan Böcek, Muharrem ayı dolayısıyla yası matem orucu tutanlarla lokma ikramında bulundu.
Sonra İstanbul'a geçelim. Çarşamba.
Başkan Muhittin Böcek, Muharrem ayının bereket ve bolluk ayı olduğunu söyledi.
Tabii Muharrem ayı dolayısıyla bugün onuncu günde tutmuş olduğunuz oruçları Allah'ım kabul etsin. Ee, öncelikle e, Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Aşuremiz bereketli, barıştan yana hep e, dostluk, kardeşlik adına e, Allah kabul etsin tutmuş olduğunuz oruçlarınızı. Ve e, biz de tabii bugünlere sizlerin sayesinde geldik. Bundan sonra da yine sizlerle beraber olmaya, birlik beraberlik içerisinde olmaya devam edeceğiz. Ben bir kez daha e, bu özel günde aranızda olmamıza vesile olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Kültür ve Cemevi yetkilileri de Başkan Muhittin Böcek'e yas-ı matem orucuna ve lokmalarına ortak olduğu için teşekkür etti.
Müminin.